Türkiye'de K F C ve Pizza Hut kapanıyor mu? Bir devrin sonu mu? Son birkaç haftadır internette dolaşan bir haber var. K F C ve Pizza Hut Türkiye'den çekiliyor. Eğer dışarıda yemek yemeye alışkınsanız veya online yemek sipariş uygulamalarını kullanıyorsanız büyük ihtimalle şunu fark etmişsinizdir. K F C ve Pizza Hut şubeleri birer birer kapanıyor ve artık sipariş verilemiyor. Peki bu durumun arkasında ne var? Gerçekten de beş yüz otuz yedi şube kapandı mı? yedi bin çalışan işsiz mi kaldı? İşin aslı ne? Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. K F C ve Pizza Hut dünya çapında faaliyet gösteren Yum Brands adlı dev bir şirkete ait. Aynı çatı altında Taco Bell ve Habit Burger Grill gibi markalar da bulunuyor. Ancak Türkiye'de bu restoranları Yum Brands değil, İş Gıda adlı bir şirket işletiyordu. İş Gıda iki bin yirmi yılında Yum Brands ile bir anlaşma yaparak K F C ve Pizza Hut'ın Türkiye'deki tüm franchise haklarını aldı. Fakat Ocak iki bin yirmi beşte Yum Brands, İş Gıda ile olan anlaşmasını feshettiğini duyurdu. Peki neden? Yum Brands, İş Gıda'nın K F C ve Pizza Hut şubelerini yönetme biçiminden memnun olmadığını belirtti. Yani müşteri deneyimi, kalite standartları ve operasyonel süreçler beklentileri karşılamıyordu. İşte bu yüzden Türkiye'deki iki yüz seksen üç K F C ve iki yüz elli dört Pizza Hut şubesi kapanma sürecine girdi ve yedi binden fazla çalışan işsiz kaldı. Ancak bu iflas sürecinin yalnızca yönetimle ilgili olmadığını söyleyenler de var. Son dönemde özellikle İsrail-Filistin savaşı sonrası Türkiye'de Amerikan markalarına karşı boykot kampanyaları düzenlendi. K F C ve Pizza Hut da bu boykotlardan etkilendi. Aynı durum sadece Türkiye'de değil, Malezya gibi ülkelerde de yaşandı ve orada da yüzden fazla K F C restoranı kapandı. Yani ekonomik nedenler kadar siyasi ve sosyal faktörler de bu sürecin hızlanmasına katkıda bulunmuş olabilir. Peki Türkiye'de K F C ve Pizza Hut tamamen bitti mi? Şimdi bu sorunun üç olası cevabı var. Yum Brands Türkiye'de yeni bir franchise ortağı bulursa K F C ve Pizza Hut şubeleri yeniden açılabilir. Ancak mevcut ekonomik şartlar ve devam eden boykotlar nedeniyle böyle bir yatırımcı bulmak zor olabilir. Ama İş Gıda Konkordato'dan çıkıp operasyonlarına devam ederse kapanan şubeler yeniden açılabilir. Fakat şirketin yedi nokta yedi milyar T L borcu olduğu düşünüldüğünde bu pek mümkün gözükmüyor. K F C ve Pizza Hut tamamen Türkiye'den çekilir. Bu durumda artık bu markaları ülkemizde göremeyebiliriz. Benim kişisel görüşüme gelirsek Türkiye'de fast food kalitesinin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Yurt dışına çıkmış olanlar bilir, özellikle Avrupa ve Asya ülkelerinde bu markaların sunduğu hizmet kalitesiyle Türkiye'deki hizmet arasında büyük bir fark var. Türkiye'de K F C'nin fiyatları oldukça yüksekti ve müşteri memnuniyeti giderek düşüyordu. Ancak burada asıl önemli olan yedi bin çalışanın işsiz kalması ve maaşlarını, tazminatlarını alamamış olması. İş Gıda'nın bazı eksik çalışanları şirketin maliyetleri kısmak için kaliteyi ciddi şekilde düşürdüğünü, hatta siparişlerde bazı malzemeleri eksik koyduklarını söylüyorlar.
Şimdi eğer ki bu doğruysa bu durumun buraya kadar gelmesi pek de şaşırtıcı değil. Sonuç olarak Türkiye'de K F C ve Pizza Hut'ın geleceği belirsiz. Bu sadece bir fast food markasının çekilmesi değil, büyük bir ekonomik ve sosyal sorunun yansıması. Önümüzdeki günlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.